Evet sevgili kardeşlerim, on birinci sınıf parabol konusuyla alakalı çok güzel bir günlük yaşam problemiyle karşı karşıyayız. Soruyu okuyorum. İki kulesi arasındaki uzaklığı altı yüz metre olan bir asma köprü yapılacaktır. Kulelerin köprü üzerinde kalan kısımların uzunluğu seksen beş metredir. Kuleler arasında kullanılacak asma halatın parabol şeklinde ve kulelere eş uzaklıktaki köprü merkezindeki askının dört metre uzunluğunda olması planlanmaktadır. Buna göre köprü merkezinden iki yüz metre uzaklıktaki askıların uzunluğu kaç metre olur diyor. Şimdi dediğim gibi sorunun başında da söylediğim gibi çok güzel bir parabol sorusu. E, günlük yaşam parabol sorusu. Biliyorsunuz biz e, parabolik eğrileri e, asma köprülerde, e, cami minarelerinde, camilerin şadırvanlarında, efendim e, bu gibi yerlerde görüyorduk. Bakın bu da bir parabol örneği, çok güzel bir parabol örneği. Şimdi bu tip soruları çözebilmek için bizim sorumuzu e, koordinat eksenine taşımamız gerekiyor. Ve koordinat eksenlerinden yararlanıp bu parabolümüzün denklemini yazmamız gerekiyor. Şimdi ben şöyle bir e, koordinat sistemi çizeyim şuraya. Bakın y ekseni, şu x ekseni ve e, köprü ayaklarını çizeyim. seksen beş metrelik, bakın şurayı ben mesela x eksenini şu köprünün üzerindeki yola benzetirsem modellemede e, seksen beş metrelik köprü ayaklarını şuraya çizmem gerekiyor. Onu da şöyle e, çizgilerle göstereyim. Bakınız şurası seksen beş metrelik bir köprü ayağı olsun. Şurada diğer taraftaki seksen beş metrelik diğer köprü ayağı. Ve bizim e, parabol şeklindeki köprü halatımız şunların arasına geliyor, bakınız şöyle. Çizebildiğim kadar çizdim. Evet. Bu şekilde. Şuraya yazıyorum. Burası seksen beş metre. Burası seksen beş metre. Dolayısıyla bu noktanın neyi oluyor? Bu y'si oluyor. Hani x y koordinat sisteminde, x y koordinat sisteminde şuradaki noktamın y'si olmuş oluyor bu. Şu da y'si. Dolayısıyla bunun bir x'i var. Bakınız e, koordinat sistemini ben sanki şuraya yapıyormuşum gibi şöyle düşünürseniz koordinat sistemini, burası tam orijin oluyor. Orijin oluyor. Dolayısıyla şuradaki mesafemiz bakın e, köprü merkezi dediğimiz şu mesafe dört birim. Dolayısıyla şuradaki bizim koordinatımız sıfıra dört oluyor. Şurası sıfıra dört. Bu aynı zamanda parabolün neyi? Tepe noktası.
Şekle bakarsanız iki ayak arasındaki mesafe altı yüz metre deniliyor. Dolayısıyla burası üç yüz, burası üç yüz kalıyor. Yani şurası üç yüz metre. Kardeşlerim, şurası da üç yüz metre. Şimdi parabolümüzün, parabolümüzün şu noktasının ben koordinatlarını yazacak olursam, bakın x'i üç yüz, y'si seksen beş olan bir nokta. X'i üç yüz, y'si seksen beş olan bir nokta. Öte yandan diğer tarafta şuranın koordinatlarını yazacak olursam, bakınız eksi üç yüze seksen beş olan bir nokta. Eksi üç yüze seksen beş olan bir nokta. Şimdi parabolümün ben, parabolümün denklemini yazarsam, şurada bir kısa hatırlatma yapayım. Parabolün iki tane denklemi yazılabiliyordu. Bir, eğer parabol, eğer parabol x eksenini kesiyorsa eğer x bir ve x iki gibi noktada, x bir ve x iki gibi noktada biz bunu y eşittir a çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki şeklinde yazıyorduk denklemi. Eğer eksenleri kesiyorsa. Öte yandan eğer parabolün tepe noktasını biliyorsak, örneğin parabol şöyle ve tepe noktası burası. Neydi tepe noktasının koordinatları? R K. Ben buna Tarık diyordum. Daha rahat hatırlayalım diye. T, R, K, R, K, Tarık. Ve parabolün tepe noktası cinsinden denklemi y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklindeydi. Şimdi sorumuza cevap verebilmemiz için daha sorunun devamına geçmedim. Benim parabol denklemini yazmam lazım. Kardeşlerim, eksenleri kestiği noktalar bilinmiyor bakınız. Ben şekli bu şekilde çizdiğim için ekseni kesmiyor bile. Dolayısıyla ben bu parabolün denklemini tepe noktası cinsinden yazabileceğim. Yani şu formülü kullanacağım. O zaman şu formül burada kullanılmıyor. Ben bunu siliyorum. Bu yok. Yani biz tepe noktası cinsinden denklemimizi, şu denklemimizi kullanacağız. Hatta bunu birazcık daha yer açma adına şuraya yazıyorum. Y eşittir A çarpı x eksi r'nin karesi artı k formülünden yararlanacağım. Şimdi hocam peki biz bu formülden yararlanalım da tekrar ediyorum. Tepe noktası ne? Buradaki A ne?
Kardeşlerim tepe noktamız şuydu. Yani R K'mız, R K'mız sıfıra dörttü. Tepe noktasını ben şuraya yazdım. Tepe noktası sıfıra dört. O zaman ben bu formülde R'ye sıfır, K'ya dört yazacağım. Yazıyorum. Y eşittir A çarpı x eksi sıfırın karesi artı dört. Düzenledim denklemimi. Y eşittir A çarpı x kare artı dört. Bakın denklem üç aşağı beş yukarı çıktı. Lakin burada bilinmeyen bir tane A'mız var. A katsayımız var. A katsayısını bulabilme adına da şurada parabolümüzün geçtiği herhangi bir nokta alacağız. Ama şu kullandığımız nokta olduğu için burada ondan ziyade ya bunu ya bunu alacağız. Yani şu parabolde, bu denklemde, bu denklemde x gördüğümüz yere üç yüz, y gördüğümüz yere seksen beş yazıp bunu sağlatacağız. Hadi sağlatalım. Y yerine seksen beş yazıyorum. seksen beş eşittir A çarpı x kare, yani üç yüzün karesi, üç yüzün karesi artı dört. Düzenliyorum. Hatta dördü bu tarafa atayım. seksen beşten dört çıktı, seksen bir eşittir A çarpı üç yüzün karesi ne yapar? Ee, doksan bin, evet yapar. İki tarafı da denklem çözme adına doksan bine bölüyorum. A ne yapıyor buradan? seksen bir bölü doksan bin. Şu. Pay payda dokuzla sadeleşirse burada A eşittir. Ee, ne çıkıyor? dokuz bölü dokuz bölü e, on bin. Şu bizim A'mız. O zaman götüreyim ben bunu artık şu denklemde yerine yazayım. Şu denklemde yerine yazayım. Ee, denklemi ana hatlarıyla bulayım. Y eşittir. A yerine dokuz bölü on bin yazıyorum. dokuz bölü on bin çarpı x kare artı dört. Tamam, denklemimiz ortaya çıktı. Şimdi gelelim sadede. Son duruma. Problem benden ne istiyordu? Diyordu ki buna göre, şu verilenlere göre köprü merkezinden iki yüz metre uzaklıktaki askıların uzunluğu kaç metre olur? Köprü merkezinden, ki köprü merkezi şurası. Şurası köprü merkezi. Hatta renkli kalem kullanayım onun için. Şurası köprü merkezi. Köprü merkezinden iki yüz metre uzaklıktaki. Hadi şöyle iki yüz metre geleyim ben buraya. Bakın buranın tamamı üç yüz dediği için ben şuraya kadar geldim. Dedim ki burası iki yüz metre olsun. iki yüz metre uzaklıktaki köprü askısının, şunun uzunluğu nedir diyor. Şimdi Kardeşlerim, şuradaki askımızın uzunluğu neydi? seksen beşti. Bu ondan daha kısa olacak. Pekala, şurada bir nokta var. Askının köprüyü tuttuğu nokta. Bunun ben x'ini biliyorum. Bu noktanın x koordinatını biliyorum. iki yüz. Ama y'sini bilmiyorum. M diyelim ona. Ki y'si zaten bunun uzunluğu. Bakın şuranın y'si bunun uzunluğu. Ben bu noktanın y'sini bulursam bu askımın uzunluğunu bulmuş olacağım. Peki hocam biz bu parabol denklemini neden bulmuştuk? Bakınız bizim parabol denklemimiz y eşittir y eşittir dokuz bölü on bin dokuz bölü on bin çarpı x kare artı dört şeklindeydi. Dolayısıyla şu parabolün denklemi buysa arkadaşlar, bu nokta, parabolün üzerindeki nokta bizim parabol denklemimizi sağlar. Yani bu denklemde x yerine iki yüz, y yerine m yazdığımda bunu sağlamak zorunda. E hadi yazalım. Y'ye m yazıyorum. M eşittir dokuz bölü on bin, dokuz bölü on bin çarpı x kare. X'im de iki yüzdü. Karesi ne yapar? Ee, iki yüz, iki yüz kırk bin yapar. Evet. kırk bin artı dört. Bakın şu işlemi yaptığım zaman ben m'i, yani buradaki köprü iki yüz metre uzaklıktaki köprü, köprü halatını tutan şu uzunluğu bulmuş olacağım. Pekala, kesrime bakıyorum ben. Denklemdeki kesrime. Şuradaki on bin ile buradaki kırk bin sadeleşir. dört sıfır buradan, dört sıfır buradan götürdüm. Burada haliyle bir kaldı. Birinde bir etkisi yok. dokuzda dördü çarptım. otuz altı. Bulduğum otuz altıya ben dört ekledim. Buradan M ne yaptı? kırk metre. Nedir bu kırk metre? İşte sorumuzun cevabı. Yani merkezden, köprü merkezinden iki yüz metre uzaklıkta bir e, getiremedim adını, bu halatı tutan e, uzunluğu biz bulmuş olduk. Yani buradaki uzunluğumuz, e, askı uzunluğumuz kırk metreymiş. Doğru cevap da ne? Edirne.